Herkese merhabalar. Ee, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, bildiğiniz gibi biz bu kırlentleri sizlerle birlikte daha önce hazırlamıştık. Birini ben daha önceden yapmıştım, birini de sizinle birlikte hazırlamıştık. Şimdi kırlent yüzlerimizin kırlentte nasıl durduğunu hep birlikte göreceğiz sizlerle. Öncelikle kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve desteklerinizi e, esirgemeyin benden. Şimdi arkadaşlar e, kırlentimizin daha önce de bahsettiğim gibi birçok motifinin, hatta hemen hemen bütün motiflerinin hepsi tek videoda olmasa da ayrı ayrı motif olarak videolarda mevcuttur yapımı. E, zaten nasıl yapıldığını, nasıl eklediğimizi, arkasının, şu görmüş olduğunuz arka kısmının nasıl yapıldığını da yine sizlere videoda göstermiştim. Videoda düğmelerini dikmemiştim. Ee, ben burada düğmelerini de diktim. Sizler için nasıl olduğunu göstermek istedim. Şöyle bakın, daha net güzel bir şekilde gözüküyor böyle. Arkasını bu şekilde yaptım. Nasıl olduğunu da zaten sizlerle paylaştım. Bu şekilde de düğmelerini diktim. İsterseniz siz tek renkte yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. Yine aynı şekilde bunu da düğmelerini diktim. Dediğim gibi düğmeleri tamamen sizin tercihiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi kırlentlerimizi yaptık, hazırladık. Bizim böyle bir de yastık kılıfımız var. Pardon, yastık kılıfı derken yani yastığımızın içi diyelim. Ee, bu şekilde de yastığımız var. Ölçüleri kırka kırktır, standart. Bunu isterseniz kendiniz özel yaptırabilirsiniz de ya da e, bu şekilde de satılıyor, böyle de alabilirsiniz. Şimdi e, bunu sizlerle birlikte takacağız. Nasıl durduğunu birlikte göreceğiz. Çok soruldu, çok merak edildi. Hani boş bir şekilde gördüler ama nasıl e, üzerinde nasıl durduğu merak edilince ben de sizlere küçük böyle bir video ile göstermek istedim. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Şöyle köşeleri oturtmadan daha sonra köşelerini şu şekilde elimle düzeltiyorum. Bakın şu şekilde oluyor. Yani e, böyle tersten de yapabilirsiniz. Şöyle düğmeler gözükmesin istiyorsanız bu şekilde. Diğerlerini de farklı şekilde takalım.
Bunlar da standart normal şekilde taktığımız zaman, yani düğmelerini isterseniz böyle takabilirsiniz, isterseniz böyle gözükmesin istiyorsanız bu şekilde takabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde çok şirin, çok güzel bir kırlentlerimiz oldu. Bu şekilde istediğiniz renkte yapabilirsiniz. İstediğiniz alanı süsleyebilirsiniz. Çok da güzel oluyor gerçekten. Şöyle. Aynı şekilde mor olanı da düşünün. Evet. Bakın bu şekilde çok güzel kırlentlerimiz oluyor. Evet arkadaşlar, ee, bunu nasıl durduğunu sizlere göstermek istedim açıkçası. Çok soruldu, çok merak edildi. Umarım e, beğenmişsinizdir. Öyle küçücük bir video ile sizlere de bunu göstermek istedim. E, kırlentin yapımı zaten e, kanalımda mevcut. Nasıl yaptığını, nasıl eklediğimi hepsini elimden geldiği kadar tüm ayrıntısına kadar sizlere anlattım. Sizler de yapmak isteyenler videoyu izleyerek gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ee, izlediğiniz için, eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Yine kırlent videosunda takıldığınız herhangi bir şey olursa bana gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar da yine sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.